Sağlık çalışanları Dünya Yürüyüş Günü dolayısıyla tarihin sıfır noktası olan Göbeklitepe'de yürüyüş gerçekleştirdi. Sağlıkçılar ellerinde pankartlarla tarihin sıfır noktasından sağlığın doruklarına sloganıyla yürüyüş yaptı. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Abdullah Solmaz, müdürlük olarak Göbeklitepe'ye yürüyüş gerçekleştirerek gelecek nesillere sağlıklı bir yaşamın ilk adımlarını atmak adına farkındalık oluşturmak istediklerini kaydetti.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü olarak bir yedi Ekim Dünya Yürüyüş Haftası kapsamında Şanlıurfa ilimizde bulunan tarihin sıfır noktası olan Göbeklitepe'ye yürümüş bulunmaktayız. Bizim bu yürüyüşteki amacımız gelecek nesillere sağlıklı bir yaşamın ilk adımlarını atmak adına farkındalık oluşturmak için bu yürüyüşü gerçekleştirdik. Tüm vatandaşlarımıza tarihin sıfır noktasından sağlığın doruklarına diyerekten sözümü bitiriyorum.